Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizin çokça zorlandığı konu olan trigonometri yani üçlü ölçüm konusunu anlatacağız sizlere. Ve bu konuyu anlatırken ağdalı bir dil kullanmadan basitçe sizlere trigonometrinin aslında çok keyifli, çok basit bir konu olduğunu ispat etmeye çalışacağız. Onun haricinde herhangi bir ispatımız olmayacak. Hızlı bir şekilde konumuza giriyoruz. Konumuza girmeden önce kanalımızda bu ve buna benzer videoların daha fazla olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sosyal medya kanallarımızı da takip etmeyi unutmayınız diyoruz. Evet arkadaşlar, trigonometri yani üçlü ölçüm. Şimdi arkadaşlar trigonometri gördüğünüz üzere evet hemen bodoslama daldık. Bazı argümanlar bu videomuzda sizler için özel olaraktan hazırladık ve başlıyoruz. Trigonometri aslında baktığınız zaman bir dik üçgenlerdeki oran kuralı. 3, 4 tane, bakın 4 tane fonksiyonumuz var. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Evet, şurada bir üçgen çizdik. Gördüğünüz üçgen A, B ve dik açıdan oluşan bir üçgen çizdik. Kenarlarına X, Y, Z diye tanımlamalar yaptık. Şimdi hemen yanındaki baktığımızda bunların trigonometride özel bir ismi var. Eğer şu A açısını alıyorsak eğer A açısının bakın adı üzerinde karşısına X. X'i biz verdik. X herhangi bir sayısal değere karşılık geliyor. A'nın tam karşısındaki kenara bakın şurası 90 derece, bunu da koyalım. A açısının tam karşısındaki kenara karşı deniyor. A'nın hemen yanındaki kenara komşu deniyor. 90 derece olan, bakın 90 derece olan açının karşısındaki şu kenara, yan üçgende de göreceksiniz, Z kenarına da hipotenüs deniyor. Evet, çoğu öğrencinin gerçekten yapmakta <laughs> söylemekte zorlandığı bir kelime bu. Hipofonüs diyeni mi ararsın, hipotenüs diyeni mi ararsın, hipofenüs diyeni mi ararsın? Birçok farklı şeyler kullanıyor. Evet, gerçek ismini burada bizim yazdığımız şekilde yazıyoruz ve yazıldığı gibi okunuyor. Hipotenüs olarak okunuyor. Biz buna bir kısaltma getirttik. Bundan sonra kısaca hipoş diyeceğiz. Şimdi sinüs fonksiyonu nasıl bir fonksiyondur? Sin A diyor. A burada neydi arkadaşlar? Açıdır. Dik üçgenin herhangi bir açısını temsil ediyor. A açısının sinüsü anlamına geliyor bu sinüs fonksiyonu. A açısının sinüsü. Neymiş sinüs A arkadaşlar? Karşı bölü hipoş, yani hipotenüs. Yani burada gösterirsek x bölü z uzunluklarını böldüğümüz zaman çıkan oran bize sinüsü verecek anlamına geliyor bu arkadaşlar. Evet, bu karşı da Beşiktaş'ın çarşı grubunun da karşı olduğu bir kenar olan x kenarı. Onu da özellikle söyleyelim. Sonra devam ediyoruz. Cosinüs, diye yazılıyor. A açısının kosinüsü. Burada da bakın dikkat edin söyleme. Şu sinüslü ya. Bu da kosinüs. Yani sanki bir olumsuzluk eki gibi değil mi? İngilizce'deki olumsuzluk ekini anlatıyor bize gibi sanki. Şuradaki ko'ya dikkat çekmek istiyorum. Ko'yu başına komazsanız ne oluyor? Sinüs oluyor arkadaşlar. Ko'yu başına koyarsak eğer kosinüs oluyor. Burada ko varsa abicim burada da ko oluyor. Yani kosinüs eşittir komşu bölü hipotenüs oluyor. Bakın sinüs ve kosinüs. Bunlar birbirine her ne kadar düşman olsa da kardeş fonksiyonlar. Birisi karşı bölü hipotenüs. Kosinüs de ise ko olduğu için komşu bölü hipotenüs, hipoş diyoruz. Yani komşu bölü hipotenüs, hipoş diye yazıyoruz. Y bölü Z şeklinde. Bunlar kardeş fonksiyonlar fakat ben bunların içerisinden arkadaşlar şunu sevmiyorum. Evet, sevmiyorum. Neden sevmediğimi anlatacağım videoda. Tanjant var. Tanjant neymiş arkadaşlar? A açısının tanjantı karşısında ne vardı? X karşı bölü komşu. Carşı bölü comşu diye İngilizce yazılmıyor tabii ki. Bunlar Türkçe tabirler. Karşı bölü komşu yani X bölü Y olarak yazıyoruz. Bunun amcasının oğlu var. Evet, bütün sülaleyi burada dizdik gördüğünüz üzere. Kotanjant olarak yazılıyor. Ko'yu başına koyarsak eğer kotanjant fonksiyonu oluyor. Ve burada y nedir bunun karşılığı arkadaşlar? Komşu bölü karşı. Yani dikkat ederseniz tanjantın tam zıttı. Zaten bak tanjant başına ne var? Ko var. Kotanjant yani sanki bir değil mi? Olumsuzluk ekini İngilizce'de hatırlıyoruz. Bu da ne oluyor? Komşu bölü karşı oluyor. 4 tane ana temel fonksiyonumuz var. Bununla bu ikisi kardeş, bununla bu ikisi kardeş. Fakat kendi içerisinde de dediğimiz gibi şu ko'ları görürsek eğer olumsuzluk ekleri gibi düşünüp ters olduğunu algılıyoruz. Burada ko olduğu için burada ko var. Burada ko olduğu için burada ko var. Hatırlarken böylelikle kolaylık kafanıza kolayca kalmış oluyor diye söylüyoruz. Evet, hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Sin kare A. A burada herhangi bir açı. Buradaki A da herhangi bir açı. 20 derece, 30 derece, 40 derece, 50 derece fark etmez. İki açının evet sinüsünün karesiyle kosinüsün karesinin toplamı x kare bölü z kare. Hemen bir önceki sayfadan hatırlayalım mı? Neydi? Bakın x bölü z'ydi. Bir sonraki sayfaya geçtiğimizde karesini alınca x kare bölü z kare.
Evet. Diğer kenar ne? Kosinüsünün karesi. O da y kare bölü z kare. Paydalar aynı olduğu için ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. Topladığımızda x kare ile y kareyi topladığımızda z kare yapar. Neden? Çünkü bu üçgen neydi arkadaşlar? Bir dik üçgendi. Yanda da görüldüğü üzere. Pisagor teoreminden x kare y kare eşittir z kare diye bu şekilde söylüyoruz. O zaman x kare bölü z kare artı y kare bölü z kare toplarsak eğer paydalar eşit. Karşımıza x kare artı y kare bölü z kare çıkıyor. Şu da Pisagor teoreminden z kare bölü z kare. Aha da bu da kaç çıkıyor? 1 çıkıyor karşımıza. Demek ki sin kare ile kos kare a nedir arkadaşlar? 1'dir. Fakat evet, hemen şöyle hatırlatacağım size. Şuna aldanmayın arkadaşlar. Bununla şu aynı şeylerdir. Sin a'nın bakın şöyle karesi, evet, artı kosinüs a'nın karesi eşittir 1. Bunlar bakın şu an yazdığımla biraz önceki aynı şeylerdir. Aynı şeylerdir. Hemen bakın şurada altta bakın. Not aldığımız üzere nedir? Sin kare artı kos kare eşittir a eşittir 1. Açıların aynı olduğu yerleri gördüğümüzde artık sin kare ile kos karenin toplamına ne yazacağız arkadaşlar? Doğrudan 1 olarak yazacağız. Yeter ki ve yeter ki açılar aynı olsun. Sin kare a artı kos kare a ya da sin kare x artı kos kare x ya da sin kare z artı kos kare z eşittir her zaman 1'dir diye söylüyoruz arkadaşlar. Önemli. Bir de ayrıca diğer notumuz tanjant a ile kotanjant a'nın çarpımı. Bakalım ne çıkıyor? Burada yazdık. Hiç kafamıza sor. Direkt de yazabilirdim not olarak. Arkadaşlar bu böyledir deyip geçebilirdim ama demedim. Niye? Çünkü arkadaşlar evet nereden geldiğini bilelim. Önemli. Ezberlemiyoruz. Biliyorsunuz ben anlattığım videolarda ezberlere karşıyım. Ezberlere karşıyım, evet. Y bölü Z, X bölü Y çarptığımızda ne çıkıyor arkadaşlar? Sonuç olarak 1 çıkıyor diyoruz. Tanjantla kotanjant çarpımında 1. Niye? Tanjant bir önceki hemen gidelim sayfamıza. Evet, neydi tanjant? X bölü Y. Kotanjant neydi? Y bölü X. Bunları çarptığın zaman sonuç kaç çıkıyor? 1 diye söylüyoruz. O zaman sin kare ile kos karenin toplamı kaç? 1. Tanjant ile kotanjant A'nın da çarpımı 1 diye söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz evet. <laughs> Hemen yan tarafa gelelim. Şimdi bazıları böyle entel dantel bazı matematikçiler yazıyor. Arkadaşlar işte sin kare A eşittir 1 eksi cos kare A'dır falan böyle. Biraz artistik patinaj yapan insanlar arkadaşlarımız oluyor camiadan. Fakat bu zaten buradan gelen bir şey bakın. Sin kare A ile cos kare A'nın toplamı 1. Zaten bunlardan birini karşıya atarsak Aha da bu çıkar. Sin kare A eşittir 1 eksi kos kare A. Ya da işte evet şurada silinmiş. Kos kare A eşittir 1 eksi sin kare A çıkar. Yani bunu bilmek, ezberlemek vesaire gerekiyor mu? Gerekmiyor. Ben bunu nereden geldiğini söyledim ve bunun değerinde 1 olduğunu zaten anlattım. Aynı şekilde tanjant A'dan kotanjant A'dan. Adam diyor ki tanjant A eşittir 1 bölü kotanjant A yapar yani diyor. Öyle olmuyor ki zaten burada ben görüyorum kabak gibi ortada tanjant A ile kotanjant A'nın çarpımı zaten 1 yapıyor. Birini karşıya bölü olarak atarsam matematiksel olarak bunu ya da diğerini atarsam da bunu elde ediyor olacağım. O yüzden özel bir durum değil. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Evet, tanjant böyle bir sanki Etiler Suadiye fonksiyonu gibi kibar bir fonksiyon. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Tanjant hani böyle söylerken kibar. Ya kotanjant. Ha, bu dediğiniz zaman böyle kotanjant. Böyle ciddi anlamda kaba yani böyle bir <laughs> şekilde oluyor. O yüzden tanjant entel bir konuyken kotanjant evet biraz kaba bir fonksiyon <laughs> olmuş oluyor. Terslikleri de buradan geliyor olsa gerek diye söylemiş, altını çizmiş olalım herhalde. Bu tamamen hayatvari bir yorum oldu. Sec x yani nedir arkadaşlar sec x? Sekant. Sekant x fonksiyonudur bu. Sekant hiçbir şey yok. Yani çok önemli. Yani özel bir fonksiyon değil bizim için. Çünkü 4 tane özel fonksiyon var. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant var. Bunlar onun gibi. Bunlar sadece bir ifade şekli. Sekant x neymiş? 1 bölü cos x'miş. Yani ben sekant x gördüğüm zaman sorularda yerine 1 bölü cos x yazabilirim. Yazmam da gerekiyor zaten. Çoğu soruda da yazdığımı göreceksiniz. Kosekant x var. Bir de bu sekant buysa 1 bölü cos x'e değil mi? Yani ah, <laughs> çağrıştırıyor. Bakın Co koymuş bu. Yani olumsuzluk eki gibi. O 1 bölü cos'tan ben de 1 bölü sinim abi der gibi bir hali var. O da 1 bölü sinüs x fonksiyonu yapıyor diyoruz. Burada x evet silinmiş. Evet 1 bölü sinüs x demektir bu. Sekant x 1 bölü cos x, kosekant x 1 bölü sin x olarak yazacağız. Bundan sonra gördüğümüz.